Aney sana ne hediye getirmişim?
He. Aa, bu ne ki?
Bilmiyor musun sen?
Yo.
Misker misker, bak.
Dur lan, kırdım be!
Ne kırması kız, iki parça.
Ha, niye yarıyor ki?
Her bir şeye yarıyor. Elmayı soyusun, içine atısın, hemen suyunu çıkartıyor.
Yok be!
He, sade elma değil, her bir şey yapıyor. Al.
Allah Allah! Bak bak, tarhana çorbası da yapayım mı Memo?
Koy tarhanayı, koy suyunu, ek tuzunu biberini, tak fişe, saniyesinde çorba olsun.
Allah Allah, bu gavur milleti neler de bilir!
Koş getir tarhanayı.
Sağ olasın yavrum! Ah, baban da sağ olaydı da bu günleri göreydi. Kurban anan sana, kurban! <laughs> Şimdi biraz da tuz koyak. Biraz da karabiber. <laughs> Çatlasın komşular! Tamam, baba Memo, kurban olam. Hadi işle şunu da, içelim tarhanayı ağız tadıyla. <laughs>
Ya bismillah. Allah, ne oluyor ya?
Ana! Ulan ocağın bak Memo! Her tarafı berbat ettin ha! Sen de şu be!
Allah Allah, tarhana olmuyor demek. <laughs>
Bir de gülüy! Oğlum Almanyalara gitmiş, getire getire anasına bir benzemeyen bir kutu getirmiş. Ananı hiç düşünmedin değil mi? Rahmetli babanı vurduklarında daha 7 yaşındadın. Saçımı süpürge etmiş, seni yetiştirmişem. Bu boya getirmişem. Yaptığına bak! Bu ortalığı kim temizleyecek şimdi ha?
Ana kurban olam. Bak bir evlenem, Cano eve gelsin, senin elini soğuk sudan sıcak suya sokturmaz. Hepimiz rahat ederiz. Sen hemen nikah hazırlığına başla, ben başlık parasını ayarlamışım.
Ya rahmetli babanın kanı? O ne olacak? Ortada mı kalacak?
Babamın katili mapustadır aney. Zaten orada çürüyüp gidiyor. Biz nikaha bakak.
Mümkün yok Memo. Baban Abdo Davaroğlu'nu furan, o Sülo hıyartosunun kanı dökülmezse bu nikah olmaz. 200 yıldır töremiz böyledir Memo. Rahmetli sağ olsaydı sıfatına tükürürdü senin.
Söz ana, hapisten çıkarsa vuracağım onu. Ama ölünceye kadar çıkmazsa ben de bekar mı ölem? Bunu mu istisen? Soyumuzun üremesi gerekmez mi?
He, o da gerekir.
Öyleyse biz nikaha kıyalım. Sülo ne zaman hapisten çıkarsa ben onu vururum. He mi kurban?
Bilmem ki. Hele bir ağaya danış. Destur verirse bize yemek düşer.
Vay vay vay, hoş gelmişsin, Davaroğlu da var.
Sayende ağam.
Senin için Almanya'dan gelip köyü satın alacak dediler.
Haşa ağam. Senin elinden köy alacak adam daha anasından doğmamıştır.
Aferin ulan Memo, sen Almanya'da bayağı adam olmuşsun.
Sağ ol ağam.
Ya Alaman kızları ha? Anlat ulan anlat.
Almanya karıların hepsinin tüyü bozuk. Çoğu çıplak geziyor. Ben hiçbirine bakmamışım. Ağam, sana hediye getirmişim, kabul et. Bu da Almanya hatırası.
Bu ne ki ula? Dürbüne benziyor.
He ya, karı dürbünü.
Bana ne verirsen ula bu karı dürbününü?
Erkekler içindir. Hele bir bak ağam.
Ha. Ula içinde karı vardır Memo.
He ya, Alman karıları. Tıpkı sinema gibi değil mi?
Öyle bir oynamaları eksik. Ula hırbo, sen bu ha! <laughs>
Vallahi harama uçkur çözmemişim. Benim gözüm Cano'dadır. Ben Cano'yu isteyeyim. Evlenmek için senden destur almaya gelmişim.
Hoş dirsen de kanun filan olacak. Babanı vurmuştur. Onca kan ortada mı kalacak hırbo?
Sen onu ölmüş bile ağam. Eğer ölmeden mapıstan çıkarsa alnının orta yerine dayarım kurşunu, ahtım olsun.
Onu bunu bilmem, töre töredir. Ben ona değil, avradı Ayşe'ye acirem. Genç yaşta dul kalmıştır garip. Of! Of! Ula esahtan bu kadar güzel mi be?
Bir bakayım dur.
Oy, oy!
Üf, sahiden güzelmiş be.
Of ne be!
Dur bakayım.
Ula! Ula bırak hırbo!
Çekme canım, çekme, dur.
Ula bırak!
Bir dakika.
Bırak ula!
Üf. <laughs> Aa, Cano ile evlenmeme destur verir misin?
Ana! Ya bak! Ha. De hadi verdim gitti.
Sağ ol ağam.
Unutma ha, mapıstan çıkar çıkmaz furcon siloyu değil mi?
Ben size demedim mi? Aha gördünüz işte. Oğlu Almanya'ya cıbıl gitti, cıbıl geldi. Bütün köylüyü ayağa kaldırmıştı. Hani araba, yürüyenler, hediyeler? Hani köylünün ağaya olan borçlarını ödeyecekti.
Senin ağzını yırtarım. Benim oğlum Almanya'dan şerefiyle gelmiştir. Başlık parası, gelinli, anasına misker hediyesi ki tarhana çorbası bile yapıyor. Daha ne olsun, senin kocan gibi, hıyarto gibi mapusta çürümüyor.
Benim erim şerefiyle mahpusta yatıyor. Senin kocanı gebertmiştir. Kanını öcünü almıştır. Bundan büyük şeref mi olur? Senin oğlun gibi başı önünde dolaşmıyor.
Hele kocan olacak o deyyus mapustan çıksın, oğlum onun da... Sen hiç tasa etme. Aa, destur vermiştir. Yakında düğün var, çatla patla sen. <laughs> Böyle kız kurusu gibi gebereceksin.
Kocam Sülo sizin bütün sülalenize yeter be! Hele mahpustan bir çıksın, Allah'tan başka bir şey dilemem. O düğününüzü başınıza yıkar inşallah!
Ağzından yel alsın, sabrımı tüketme benim!
Tükense ne olur be, kıçı kırık! İnşallah sen de benim gibi gerdeğe giremez!
Şimdi ben senin ağzına gör...